Evet, bugün burada Sayın Başkanımız ziyaret nedenimiz yeni kurulan Almanya merkezli Avrupalı Çaycuma Kültür ve Dayanışma Derneği'nin buradaki resmi temaslar çerçevesinde tanıtımı, derneğimizi öncelikle buradaki resmi kuruluşlara tanıtarak karşılıklı fikir alışverişi noktasında başta Çaycuma ilçemiz olmak üzere devamında Zonguldak Valimiz ve diğer resmi kurumları ziyaret ederek derneğimizi tanıtacağız. Çalışmamız hakkında bilgi vereceğiz. Bunun devamında da karşılıklı dernek olarak buradaki diğer sivil toplum kuruluşlarıyla neler yapılacağı noktasında da karşılıklı bir çalışma, işbirliği çalışmamız olacak. Bunun devamında da buradaki diğer muhtar arkadaşlarımızla görüştük, diğer resmi kurumlarla görüştük. Derneğimizi hem Türkiye'de hem Avrupa'da tanıtma noktasında bilgi vermek amacıyla bugün Çaycuma ilçemizde bulunmaktayız. Onun öncesinde de İstanbul'daki gecemize katılarak Zondef'e bir destek verdik. Devamında da Karabük, Bartın ve Kastamonu illerine giderek orada da derneğimizi tanıtarak resmi temaslarda bulunacağız. Teşekkürler efendim.
Altında Devrekler, Gökçebeyler ve diğer derneklerin olması oradaki derneklerin daha çok güçlü olacağını düşünüyoruz ve buna yürekten inanıyoruz. Nasıl ki İstanbul'da 23 tane Çaycumalı Derneğin bir çatı altında toplanıp federasyon olması, Almanya'da da böyle bir çalışmanın ileride olması söz konusu olabilir ve bu da çok güçlü olabilir. Güçlü olacağına inanıyoruz ve en azından ben uzun yıllar hem kurum başkanlığı yaparak, dernek başkanlığı yaparak bu tür faaliyetlerde birlikten her zaman kuvvet doğacağına inanan bir kişiyim ve Almanya'daki derneğimizin ve Çaycuma'daki sivil toplum örgütleriyle birlikte güzel bir çalışma olacağına yürekten inanıyorum ve burada emeğe geçen bu derneğimizin kurulmasında katkısı olan kurucu üyelerimize yürekten teşekkür ediyorum ve burada emeği geçen arkadaşlarımızı da kutluyorum. Hayırlı olsun diyorum. Giriş konuşmasını yap, dersini çekseniz Çaycuma'daki sivil toplum örgütleri ve siyasi parti.
Anahtar.